Merhabalar, herkese sağlıklı günler diliyorum. Hastanemiz eski adıyla Keçiören Eğitim Araştırma Hastanesi, Sanatoryum Göğüs Hastalıkları ile birleştikten sonra Ankara Atatürk Sanatoryum Eğitim Araştırma Hastanesi olarak hizmetlerimize devam etmekteyiz. Hastanemizde çocuk servisi, çocuk endokrin servisi ve yeni doğan yoğun bakım servisi bulunmakta. Çocuk servisi ve çocuk endokrin servisinde çeşitli hastalıklar, serebral palsi, nöbet hastalıkları, osteoporoz, gelişme gerilikleri, endoskopi yapılacak hastalar gibi çeşitli hastalar bulunmakta. Çocuk endokrin servisinde ise diyabet, obezite, yeme bozuklukları, adrenal hiperplaziler gibi çeşitli hastalıklar nedeniyle hastalar yatırılarak hizmet verilmektedir. Yeni doğan yoğun bakım ünitesinde ise hastalarımız zamanında doğan ya da erken doğan bebeklerden oluşmakta. Bu hastaların solunum sıkıntıları, sarılıkları, beslenme problemleri ve çeşitli eşlik eden problemleri nedeniyle yatarak hizmetleri verilmektedir. Bunların dışında hastanemizde çocuk acil ve çocuk pandemi polikliniklerimiz mevcut. Çocuk acilimiz 24 saat açık, çocuk pandemi polikliniğimiz ise saat 4'e kadar hizmet vermektedir. Bunların dışında hastanemizde çocuk yan dal polikliniklerimiz giderek güçlenmekte ve daha da başarılı bir şekilde hizmet sunulmaya devam edilmektedir. Çocuk alerji, çocuk hematoloji, çocuk enfeksiyon hastalıkları hastanemiz yan dal hizmeti olarak başlamışlardır. Çocuk alerji bölümünde hastalarda astım, alerji, alerjik döküntüler, ürtiker, besin alerjileri, ilaç alerjileri gibi çeşitli hastalıklar takip edilmekte. Gerekli görülen hastalara deri testleri, alerji testleri yapılabilmektedir. Bunun dışında hastalarımıza gerekli durumlarda raporları hazırlanıp verilmektedir. Hastalarımız enfeksiyon polikliniğine alt solunum yolu, üst solunum yolu enfeksiyonları, döküntülü hastalıklar, tüberküloz, COVID nedeniyle takibi gerektiren hastalar olmak üzere başvurularda bulunmaktadır. Çocuk hematolojiye ise kan hastalıklarında özellikle anemi, kansızlık dediğimiz anemi, talasemi, nötropeni gibi hastalıklar, onun dışında lösemiler, lenfomalar, gerekli durumlarda lenfadenopatiler gibi durumlarda hastaların değerlendirilmeleri yapılabilmektedir. Çocuk nöroloji polikliniğine nöbet takibi gerektiren hastalar, epilepsi hastaları, serebral palsi nedeniyle takibi gerektiren hastalar, konuşma bozuklukları, gelişme geriliği olan hastalar, baş ağrıları, baş dönmeleri gibi çeşitli semptomlarla hastaların takibi yapılmakta. Gerekli hastalarımızda EEG, MR incelemeleri yapılmakta ve yine gerekli hastalarda çözger raporları verilmekte.
Çocuk gelişim uzmanları ile takibe alınmaktadır. Bu hastaların problemlerine yönelik olarak çocuk gelişim uzmanları onları çeşitli konularda hem aileleri hem hastaları yönlendirmekte ve başarılı bir hizmet sunulmaya devam edilmektedir. Çocuk nefroloji polikliniğinde hastalarımızın böbrek problemleri, idrar yolu enfeksiyonları, vezikoüreteral reflü problemleri, alt ıslatma problemleri, böbreğin taş hastalıkları, kistik hastalıkları nedeniyle çeşitli takipleri planlanmakta. Gerekli hastalarımızda voiding, ultrasonografi gibi ileri incelemeler yapılmaktadır. Çocuk endokrinoloji bölümümüzde bir doçentimiz, 3 uzmanımız hizmet vermekte. Burada da yine diyabet hastaları, tiroid problemi olan hastalar, adrenal bez hastalıkları, obezite, boy kısalıkları, büyüme gerilikleri başta olmak üzere çeşitli hastalarımız izlenmekte. Gerekli hastalarımıza çözger raporları çıkarılabilmektedir. Uyarı ve baskılama testleri yapılabilmektedir. Gastroenteroloji polikliniğimizde bir doçentimiz ve bir uzmanımız bulunmakta. Burada da hastaların sindirim problemleri, yemek borusu, mide, bağırsak problemleri, karaciğer, safra yolu, pankreas problemleri izlenmekte. Çölyak hastalığı raporları oluşturulmakta. Gerekli hastalarımıza endoskopi, kolonoskopi hizmetleri verilmekte. Yine büyüme gelişme geriliği olan hastalarda mama raporları çıkarılabilmektedir. Gerekli hastalarımızda yine çözger raporları da burada oluşturulmaktadır. Çocuk kardiyoloji polikliniğimizde ise doğumsal ya da sonradan edinilen kalp hastalıkları bakılmakta, ritim problemleri değerlendirilmekte. Hastalara EKG, ekokardiyografi, 3 kanallı holter yardımıyla izlemleri, takipleri yapılmakta, gerekli tedavileri planlanmaktadır. Bu hastalardan gerekli olanlarda spor için gerekli raporlar çıkarılabilmekte, bunların düzenlenmesi sağlanmaktadır. Yeni doğan polikliniğinde zamanında ya da erken doğan bebeklerin takipleri yapılmakta, sarılık problemleri, büyüme gelişme problemleri, işitme testleri, kalça ultrasonografileri, göz muayeneleri gibi çeşitli problemleri değerlendirilmekte. Ailelere, annelere özellikle beslenme açısından yardımlar yapılmaktadır. Yeni doğan polikliniğinde de yine 3 aya kadar olan hastalarımızın takibi yapılmakta. Gerekli hastalarımızın hepsinde aşılamaları uygun bir şekilde sağlanmaktadır. Bu hastaların dışında yine çocuk gelişim uzmanları tarafından tüm polikliniklerden yönlendirilen hastalarımızın gerekli takipleri yapılarak ailelere eğitimleri, nasıl davranacağı konusundaki tavsiyelerde bulunulmaktadır.
Hastanemizde 3 adet çocuk polikliniğimiz bulunmakta. Uzman hekimlerimiz tarafından takipleri yapılmakta. Bunların dışında Yükseltepe, Bağlum, Osman Gazi eski adıyla meslek hastalıklarında ve Yeni Mahalle'de bir adet semt polikliniğimiz bulunmakta ve burada çocuk uzmanları tarafından hastalarımız takip edilmekte. Gerekli görüldüğünde de yan dal hizmetleri için hastanemize yönlendirmeleri sağlanmaktadır.